Halit, Citroen E C üçün nesini sevdin?
Ee, iç mekan ferahlığını sevdim birincisi. İkincisi gösterge tablosunun yerini sevdim. Çünkü head-up display'e çok yakın bir konumda. Üçüncüsü şehir içi konforunu sevdim.
Peki neleri sevmedin?
Ya en azından ortalama enerji tüketimimi görmek isterdim. Bu bir. İkincisi kontak anahtarı bu çağda bir elektrikli otomobile hiç yakışmıyor. Üçüncüsü arka çapraz görüşler oldukça kısıtlı. Sen E C üçün nelerini sevdin?
Ee, uzun süredir küçük bir otomobil kullanmamıştım. Dolayısıyla şehir içi kullanım bana çok keyifli geldi. Birçok yere girebildim, çıkabildim. O yüzden e, şehir içi kullanımına bayıldım otomobilin. Benim için öncelikli olan o. E, iç tasarımı çok şık ve sade. Dolayısıyla bunu da çok sevdim. E, üçüncü olarak da şehir içinde kullanım menzili beni çok tatmin etti. üç yüz kilometre üzerinde bir menzilli, hatta dört yüzleri falan çok rahatlıkla zorlayabildim. E, şehir içi menzili e, bu otomobilin sevdiğim yönlerinin en başında geliyor.
Peki neleri sevmedin?
Neleri sevmedim? E, A sütunu benim görüşümü çok kısıttı. Dolayısıyla A sütunu çok beğenmedim. Ee, özellikle dönüşlerde falan görüşümü çok ciddi anlamda kısıtladı. O yüzden A sütununu sevmedim. Ee, iki, e, kol tutamaçları yok. Bunun için, burayı tutmak için değil ama özellikle senin benim gibi çekim yapanlar için otomobilde çok fazla yedek elbisemiz var. Ee, onlar asabileceğim bir yer yok. O yüzden bizim için o sıkıntı. Ee, bunun dışında bir de arka koltuk mesafesi, diz mesafesi çok dar. Onları da sevmedim bu otomobilde.